Tekrardan selamlar dostlar. Erdi ben. Yeni bir Uncharted videosuyla da sizlerleyim. Kısa bir hatırlatmamı yaparak başlamak istiyorum. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın efendim. Hemen başlayalım.
Sully, orada mısın? Lanet olsun Sully, cevap ver.
Ah şükürler Tanrım. Nate, neredesin?
Hah. Evdeyim.
Geliyorum, Elena'yı yakaladılar, onları durdurmalıyız.
Ha, benim de kendi sorunlarım var. Piç herifler beni kilisenin dışında köşeye sıkıştırdı.
E.
Vardım sayılır.
Gökyüzü niye kırmızı ya? Hoppala. Ya yine mi geldik buralara kanka ya? Of. Pıt. Şimdi biri gelecek diyecek ki yakaladım seni piç herif. Ha, biliyorum.
Acımasız şerefsizler sizi.
Beyler siz kimle savaşıyorsunuz ya? Ne oluyor dostum, sen kimle seni kim vurdu ya? Alo. Ne oluyor ya?
İşte oradalar.
Aa Salih. Ananı. Oo! Kurşun yedim ey sol yanımdan. Yaralandın mı ey can?
Bunu ye.
Sen de vurdum. Ver bakalım sen şunu bana be. Salih. Çık.
Hey!
Nerede o ya?
Olamaz.
Kanka ben eğimi kaldırana kadar var ya.
Atladık onu.
Yıllar geçiyor ya. Seçenekler. Kontroller. Hassasiyet. Biraz daha iyi. Hassasiyet. Bak şimdi ilk şuradan geliyor, tamam mı? Koyayım, bekle. Bu dead. Bu dead. But. Ee, bu var. Ya Allah seni kahretsin ya. Tamam. Dead. Karşıdan iki geliyor. Karşıdan dört geliyor. M dört. M dördü ver.
Aa!
Allah'ın lavuk.
El bombası!
Ben siper almalı mıyım? Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Pardon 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 pardon. Salicim neredesin canımın içi? Ya pompalıyla nereye sıkıyorsun kanka o mesafeden? Mal mısın sen ya? Ölmüş olman lazım. Gel lan buraya. He, ne oldu? Salih nerede ya? Az önce yan yanaydık lavukla. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Adamların geldiği yerden gitmemiz gerekiyor. Yani nereden geldiler? <laughs> O kapıdan geldiler. E. Ananı! Nerede? Gördüm. Oğlum siz niye full zırhlısınız ya? Ah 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 he he he. Beyler durun. Üsttekiyle savaş. Oo. O bana o patlayıcıyı sıkanı var ya, bulursam döveceğim. Hayır, üç tur tutturamıyor da salak. Ben de tutturamıyorum. Tutturdu. Mesela bu bir. Nerede o lavuk? He, ben onu bunu nasıl vurayım? Vurma. Oha.
Onları durdurmalıyız Sully. Neye bulaştıklarını bilmiyorlar. Sen de... Nasıl bilmiyorum ama o heykel tüm koloniyi yok etmiş. Üstüne Almanları da öldürmüş.
Dur biraz, dur dur dur. Ne dedin?
Vakit yok. Kiliseye ulaşmalıyız.
Nerede? Kilise nerede? Allah Allah. Zaten beynim şey olmuş burada benim. M dört mü şu? Ver şunu. M dört daha iyi. Buradan mı? Yok, burada yol yok. Nereden gidiyorum? Babacım, yol nerede? Kilise bu değil mi işte? He, tamam. Ha, kapı. Aha mermi. Ne mermisi olduğunu bilmiyorum. Bunu da reload'da. Yani herhalde bu kilise. Yanında bir kapı daha var. Bu muhtemelen kapalıysa diğerine gireceğiz. O zaten bir garanti. Allah'ın emri. Tamam, bu kapıymış. Doğru bulduk.
Kalk kalk kalk.
Lanet olsun, her yerdeler.
Ya beyler beyler beyler.
Geri çekil Sully.
Allah'ın belaları. Allah'ın belaları. Allah'ın belaları. Çıksana ya sen be. Ee, kolaydı. Oha, full zırhlılar kanka bir de bunlar. Manyak mısınız lan siz? Dur sıkma. Ah! Al bakalım onu. Allah'a emanet ol. Huu. Ondan bir şey olmaz herhalde. Allah'ım vurmak istiyorum. Vurdum. Bu bomba. Oğlum arkamdan nasıl geldin? Ya kanka. Rage atacağım ya. Ben bunu durduracağım. Bilgisayara atıp bunları birleştirip geri geleceğim. Dur. Vallahi çok yoruldum ya. <coughs> Ben dellendiğimden sonra
Net.
ya oraya ben pusacaktım dostum. Ben pusacaktım ya. Abi önce sniper.
Bu sana pahalıya mal olacak.
Kes lan. Al.
Olamaz.
Ah ah ah. Anlamadım. Anlamadım. Al lan.
El bombası!
He, el bombası. Yeni mi gördün? Hayatınızda ilk defa mı görüyorsunuz beyler?
Kafanı aşağıda.
Aa, bombam yokmuş. Mermim de yok. İşin daha kötüsü. Ya çıkarsana şu kafanı oradan. Seni yedim. Seni de yedim. Last'ı döveceğiz. Kalk ayağa kalk.
Hadi Sully. Sunağın hemen altında gizli bir geçit olması gerek.
Hayır hayır, bunu istemiyorum ya. Hayır hayır. <laughs> Silah olmaz, dur. M dört ver ha. Beyler yok mu ya silahınız? Allah sizi Allah sizi kahretsin. Sığınağı, sı, ne, ne dedi o? Sığınağın altında mı? Nerede sığınak? Bu mu sığınak?
Oh, vay anasını.
O neymiş lan? Oo. Bir sürü kemik. Nasıl ineceğiz? Hadi direkt atlamaca. Okey, atlayayım.
Ne halt döndüğünü bana anlatmak ister misin?
Drake hazinenin adadan götürülmesini istememiş Sully. Çıkarılmasını engellemeye çalışıyormuş.
Ne?
Lanetli falan herhalde.
Tanrı aşkına Nate, yapma.
Bak çılgınca geldiğini biliyorum ama bana güvenmelisin.
Bak bence buralardaymış. Hazinenin ilk hali buradaymış. Çünkü bak burada da bir sürü tabutlar falan var. Dur ya şuraları bir, bir gezelim, bir bakalım, belki hazine vardır. Bak. Ağzımla buldum ya hazineyi. Ya çık sen de. Oğlum çıksana. Bak. Ben deliyim ha. Buralarda da bir şeyler yok. Hiçbir şey yok. Güzel yaratık yok. Asker yok. Cart yok. Curt yok. Takılıyoruz. Ama buralara geldikçe bir şeyler değişecek falan filan. Oyunun sonu lan burası.
Şuna bak.
Bulduk.
Oo.
Arkadaşlar bu bölüm bu oyun bitiyor. Çünkü Berkant'tan izlemiştim.
Şunu artık anlamışsınızdır. Ben her olasılığı göz önünde bulundururum. Şimdi silahlarınızı indirin, yere bırakın. Kahramanlık taslamayın sakın. Yoksa bu kızcağızı öldürürüm. Aferin. Şimdi hiçbir yere kıpırdamayın. Sizinle de ilgileneceğiz.
Bu arada bu oyundan sonra Uncharted ikiye başlar mıyım bilmiyorum.
Muhteşem bir şey. Şu işçiliğe bir bak. Daha önce hiç böylesini görmedim.
Bu sadece bir kasa. El Dorado'nun gerçek hazinesi içinde yatıyor. <laughs> Aç hadi.
Açma.
Aman tanrım.
Seyret şimdi. Adios patron. Adamda hiç hayal gücü yokmuş. <laughs> Bahinleri.
Navarro, o şey koca bir koloniyi yok etti. Ne yaptığını bilmiyorsun.
Hayır. Bu adada ne halt ettiğini bilen tek kişi benim. Cargue la estatua.
Allah Allah.
Cuidado. O kadar zavallısınız ki hepiniz değersiz hazinelerin peşinde koşuyorsunuz. Doğru alıcıyı bulursanız bu şeyin ne kadar edeceğini biliyor musunuz?
Allah Allah.
Levántalo.
Yaratıklar geliyor.
Olamaz.
Ulan ne oluyor böyle? Tanrım.
Kaçın!
Yardım edin! Tanrım o şeyler de neyin nesi?
Onlar İspanyollar sanırım. Hep adadalarmış. Ya o şey adadan ayrılırsa?
Onu durdurmalısın. Ben seni korurum.
Dostum beni böyle mi koruyorsun gerçekten? Allah belanı versin. Ya dur sen de bir be. E bir daha vursa öldüm. E kaçtım. Beyler görüşürüz.
Şu tarafta. Tam onu.
Ya. <laughs> Yaratıklarla mı savaşayım? Hangi biriyle savaşayım? Dostum bak şimdi önce gelen yaratıklara vuruyoruz.
Ananın. Siktir git. Tamam. Kaçtım. Kaçamadım. Öldüm. İki vuruyorlar bak. Bunlar iki vuruyor. İleride pompalı tüfekli lavuklar var. Önce, önce bir şu gelenleri bir vuralım. Bak bir tanesi yukarıda inecek şimdi. Güzel timing. Onu da yedim. Denizden çıktı, vurdum, öldü. Ananı, bunu hesap etmedim, bunu hesap etmedim. Pardon, pardon, pardon. Dur, seni hesap etmedim, dur. Sen bir. Sen iki. Arkamda hemen biri. Ya siktir git kanka şimdi. Anana söveceğim şimdi. Arkamda biri hala. Atladım lan. Son anda atladım lan. Vallahi yaptım bunu. <laughs> Aa! Yani bu bölümü uzun tutacağız mecbur. Çünkü buradan artık yani kapat açtım olmaz bölümü. Aa! Kız gidiyor. Hazine nerede? Kız gitmiş. Aha, boss fight atacağız.
Martello! Gebertin onu!
Ya Türkçe konuş. Taraya taraya mı gideceğim? yirmi iki hesaplaşma. Bu ben miyim?
Sen öldün. Etrafın sarıldı. Patlatın. Geçmelerine izin vermeyin.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Nereye kaçıyorsun?
Nereye gidiyorum ben ya?
Şu tarafta. Durdurun onu. İşin bitti Drake.
Lan dur, senin de sıran gelecek. Oo, oo. Tamam, burada ona ateş etmek işlemiyor arkadaşlar. İşin özü bu. Bol bol mermi lazım, o yüzden topluyorum. Ha, yani işin sonu oraya doğru gidiyor.
Yedim seni. Benimsin.
Yo, senin değilim. Ben benim. Aa, aa! Nasıl? Tek yedim.
Ah. Yedim seni.
Ya çok mermi yedik ya bu lavuğa.
Benimsin sen. Pekala.
İki daha atıyor. Bir daha gelecek herhalde. Riskli bir şey yaptım. Ama buna değdi. Gel buraya gel. Buraya gel. Kaçma, gel buraya. Kaçaman kurtulaman, gel buraya.
Saklanacak yerin kalmadı. Elena.
Aa. Ananı avradını. E, silahım gitti. Silahım gitti. Beyler silahım yok.
Ah, lanet olsun. Sırada ne var?
Sen öldün.
Aa! <coughs> Çok pardon.
Benimsin. Sen öldün.
Güzel yapıştırdım. Senin de silahın gitti dostum. Haydi.
Çok iyi vurdum. Vurdum ben de bom bom bom. Bitirildi. Oyunu bitirdik lan. Vallahi.
Elena.
Ben kolayda değil normalde oynadım ya oyunu.
Elena. Ah tamam. Elena.
Alo. Kolayda mı oynamışım? Allah beni kahretsin. Bütün rezilliğim ortaya çıktı.
Yürüyebilir misin?
<laughs>
Hadi.
Ay.
İyi misin?
Aa, Nate.
Dikkat et. Adios göt herif.
El Dorado ile beraber dibe battı. El Dorado'nun laneti de bu lavukla beraber okyanusun derinliklerine boğulmuş oldu.
Oh.
Ve ilk defa bir oyun bitirdik YouTube serimizde. Alkış.
Vay be.
Evet. Bu muazzam anlar.
Ne gündü ama.
Bir tane sigara yakıyorum.
Evet. Dünyayı kurtar ve kötüleri alt et.
<laughs> Öyle mi?
Gayet sıradandı.
<laughs>
Ama boş elle dönüyor olmamız kötü oldu.
Aa, Nate, aslında ben ufak bir şey kurtarmaya başardım.
Yüzüğün.
Al bakalım. Bunu özlersin diye düşündüm.
Sağ ol.
Ne demek?
Oldukça tuhaf bir romantizm anlayışınız var.
Sully! Bu ne hal? Cidden berbat görünüyorsun.
Sen bir de diğerlerini gör. Bir tekne buldum.
Ah, bir teknemiz var zaten.
Evet ve kocaman.
Ama ben bunu daha çok sevdim.
Oo!
Sully seni karizmatik hergele herif.
Umursamayacak kadar ölü olan bir grup korsandan ödünç aldı.
Çok iyi. Vay be. Bitirdik. Vallahi bitti. Şuradan foto almam lazım diyeceğim de. Alamıyoruz. Bu oyunda fotoğraf tuşuna basınca
Hikayeni kaçırdığın için üzgünüm.
Hmm, ziyanı yok.
duruyor.
Nasıl olsa yenileri çıkar. Bana hala borcun var.
Borcuma sadığımdır.
Yani o kadar hazineyle bu kıza bir stüdyo kurarsın bu arada. O kadar hazineyle. Parayla artık. üç kutu altın var orada. Elmaslar, carçurt, bir sürü şey. Naughty Dog President'la beraber. Ve bitti.
Yani bitti. Güzel bir seriydi. Yani bakalım ikinciyi isterseniz çekeriz gibi duruyor. Hayırlısı deriz ya. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum bu seride. Benle birlikte bitiren tüm herkese selam olsun. Sonraki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da tabii ki unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.